Burada niye bikinili kadın var?
Kanka aç izleyelim izleyelim.
Hayranın işidir o.
İzleyelim.
Vallahi benim işim.
Oğuz atmış oğlum.
Oğuz abi sen yönleri değiştir.
Dünya üzerinde pek çok toplum ve bu toplumların inandıkları pek çok inanç bulunmaktadır. Bu inançlar doğrultusunda insanlar hayatlarını şekillendirmekte, hatta son anlarında bile cenazelerini
Video ne zaman başlıyor hocam?
Abi konu burada bikiniye nasıl
sıra dışı defin yöntemidir. Defin yöntemi demek pek doğru olmasa da rahipler bu yapılana göğe defnolmak diyorlar. Ölen kişi yakınları tarafından sessizlik kulübesi adı verilen tepeye getiriliyor. Burada cenaze yüksek ve boş bir alana bırakılıyor. Bu iş için görevlendirilmiş Budist bir rahip elindeki palayla cesedin yanına gidip cesette büyük yarıklar açıyor ve kısa zamanda cesedin etrafı onlarca akbabayla doluyor. Bir saat içinde cesetten geriye sadece kemikleri kalıyor. Kalan kemikler ise ölen kişinin
Bu kimin neymiş bu?
akrabaları tarafından ezilerek toz haline getiriliyor. Bu kemik tozu da değişik yemlerle karıştırılarak kargalara ve diğer kuşlara verilmekte. Tüm bu yapılanların amacı
He, sonra bir kuş geçince aa bizimki geçiyor mu diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
gökteki tanrılara ulaşmak olarak yorumlanıyor. Ölünün etini yiyen akbabalar ise o kişinin ruhunu göklere taşımak için görevlendirilmiş hayvanlar olarak görülüyor.
Heh! Tam olarak kastettiğim şey.
Cenazeye dansçı çağırmak. Çin'in Donghai bölgesinde cenaze törenlerine katılım çok büyük önem taşımakta. Çünkü ölen kişinin cenazesine ne kadar kişi katılırsa o kişinin yaşarken o kadar saygı gören, zengin ve onurlu bir insan olduğuna inanılıyor.
Ya hocam bizim akrabalar yirmi kişi zaten toplayınca. Ben bok yedim o zaman onlara göre.
Bu nedenle cenazeye insan toplamak için aile fertleri değişik yöntemler
Bizim akrabaların yüzde doksanı öldü kanka.
Ah, ah be kanka.
Cenazeme kimse gelmez amına.
uyguluyor. Şu aralar en popüler olan yöntem ise cenazelere striptizci kızlar çağırmak.
Oo.
Böylece insanları cenazeye
Fırat öldü bir günlük görelim kanka.
Kanka ya.
En yaşlımız sensin ya, oradan şey yaptı.
Değer mi lan benim ölmeme? Gerçekten bir kız
Kanka vallahi striptizci yirmi tane kız diyor.
değer lan, doğru diyorsun.
<laughs> Ah be kuzum.
toplayıp kalabalık olduğu takdirde ölen kişinin ruhunun huzura kavuşacağına inanıyorlar.
Bayağı huzura kavuşur bu arada.
Ölen kişiyi çiğ çiğ yemek.
Hey, siz nesiniz öyle?
Güneydoğu Avustralya'da yaşayan diğerler ölen akrabalarını yiyorlar. Fakat bu davranışı açlıktan dolayı değil, tamamen dini
Bunlar mı yiyor? Pek yaramıyor gibi.
Ya bu ölen akrabası kanka.
Ha.
Motiflerden
<laughs> Açlıktan ölmüş değil mi? Hiçbir akrabası ölmediği için aç kalmış. Doyamamış.
Siz niye bu kadar uzun yaşıyorsunuz?
ötürü yapmaktalar. Ölen aile bireylerinin etini yemek ona saygısını göstermek olarak görülmekte. Ölen kişinin kolları, bacakları, yüz etleri ve özellikle karın yağları yeniliyor. Bu şekilde ölen kişinin ruhunun hep onların yanında olacağına inanıyorlar.
Hey.
Cenazeyi yamaca asmak.
Bravo.
Nasıl bir
Çin'in Bo bölgesinde yaşayan insanlar tabutlarla gömülmek yerine tabutlarla dağ yamaçlarına asılıyorlar. Biri öldüğü zaman kendi oydukları küçük tabutlara cenin pozisyonunda kefenlenerek konuluyor. Tabuta sığmadığı takdirde ölünün birkaç kemiği kırılarak tabuta zorla yerleştiriliyor. Daha sonra ise tabutlar halatlarla ve çivilerle dağ yamacına sabitleniyor. Alt alta asılan tabutlar genelde aynı aile bireylerine ait oluyor. iki bin yıldır yapılan bu cenaze törenlerinin nedeni ise hala bilinmemekte.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir görsel? Bunu tam kıramamışlar bu. Taşmış bu biraz.
Çürümüş cenazeyi köyde gezdirmek. Endonezya'nın bir köyü olan Tanah
Bu ne lan?
Tabii.
Solda iskelet var.
E sağda da var.
Ay.
Sağdaki abla da iskelet gibi.
Toraja'da
Kanka hepsi
Evet.
ölen bir kişi hemen gömülmemekte.
iskelet bunlar.
Ölen kişi önce evinde bekletiliyor. Ailesi ise bizdeki düğünlere benzeyen cenaze törenlerine hazırlığa başlıyorlar. Bu cenaze törenine hazırlanmak bazen aylar sürebiliyor. Tüm bu hazırlıklar sürerken ölüye hasta olarak bakılmakta.
Allah'ım. O evde mi bekliyor?
Yani akrabaları ölüyle konuşuyorlar, ona yemek veriyorlar ve
O ölü ay,
Abi ölü değil. The Walking Dead'den çıkmış şeye benziyor bu. Zombiye benziyor artık.
Abi bu ne ya?
yaşıyormuş gibi geceleri yatağına yatırıyorlar.
Ama aşırı kokar o ya.
Hazırlıklar bittiğinde ise eğlenceler düzenlenerek ölen kişi mağaraya
Hayır, nasıl bir hazırlık yapıyorlar ki aylar sürüyor bu?
Yani.
Kanka şu tabut o kadar sürer bence.
Akrabalar köyden mi geliyor? Ne yapıyorlar?
<laughs>
Başka ülkeler.
Yürüyerek geliyorlar değil mi? Göç ediyorlar.
yerleştiriliyor. Fakat törenler sadece bununla kalmamakta. Ölüler birkaç yılda bir tekrardan mezarından çıkarılıp, kıyafetleri değiştirilip temizleniyor ve meydana çıkarılıp köyde gezdiriliyor.
Ay.
Seneler sonra bir açıyor kalmamış artık yani. <laughs> Yenmiş.
Böylece aile üyeleri ölen kişiyi andıklarını
Onu da diğerleri yemiş falan.
ve ona saygı gösterdiklerini diğer
Kaval kemiği buluyorlar değil mi? Onu kesiyorlar.
Abi bu ölen insanlardan ne istiyorlar? Gömün gitsin işte ya. Bitmiş zaten. Ne artık rahatsız ediyorsunuz adamı. Ölmüş gitmiş artık ya.
insanlara göstermiş oluyorlar.
Harbiden.
Ölen kocasıyla beraber kadının da yakılması. Hindistan'da bulunan Sati
Aa bu ne ya?
Oha! Ne?
Bok yedi ama bu biz evlenmezdim ki.
Ben yanlış duymadım değil mi? Ölen kocasıyla birlikte kadını da mı yakıyorlar?
Yani umarım o da ölmüştür ki yakıyor yani.
İnşallah.
Geleneği kocası ölen kadının eşiyle birlikte yakılmasına dayanıyor.
Ay çok kötü.
İlk başlarda ölen savaşçıların eşlerinin dul kalıp düşman eline geçmesini engellemek için kadınların kendi seçtikleri kutsal bir yol olarak görülüyordu. Fakat günümüzde kadınların kendi seçtikleri bir yol olmaktan çıkıp bu şekilde kendini yakarak namusunu koruması adına toplumsal bir baskıya dönüşmüştür. Kocası ölen kadın önce diğer akrabalar tarafından süslenip törenlerle
Ne?
Abi şimdi terbiyesizleşeceğim ama yani yine iplik bulun dikin amına koyayım bu kadar namusa değer veriyorsan o zaman.
Aynen.
Yakmak da komple cana kastetmek de bu nasıl zihniyetsiz, bu ne çepsi ne salak bir şeysiniz ya.
kutsanıyor. Odunların üzerine yatırılan ölünün üzerine bağdaş kurarak oturtulup ateşe veriliyor. Yanan kadının kaçmaması için üzerine odunlar atılıyor. Fakat buna rağmen kadın kaçmaya çalışırsa veya son anda vazgeçerse vurularak öldürülüyor. Kocasıyla birlikte diri diri yakılan kadınların ilahi bir konuma yükseldiğine inanılmakta. Parlak bir ölüm. Ölüleri yakma ritüeli tarih boyunca var olmuş ve günümüzde de var olan bir gelenektir. Fakat fırsatlar ülkesi Amerika'da durum biraz daha değişik. Amerika'daki bir şirket ölülerinizi yakıp ortaya çıkan karbon atomundan değerli taş yapmakta. Yani ailenizden vefat eden birini sürekli üzerinizde taşıyabiliyorsunuz. Bu teknik sayesinde dedenizden yüzük, anneannenizden kolye, babanızdan da küpe yaptırabilirsiniz.
Tövbe yarabbim.
Eski Türklerdeki yuh törenleri.
Öyle deyince de bir garip oldu ama.
Gök
Bu yatırım tavsiyesi değildir dese bir de eklese üstüne çok güzel olur yani.
Tövbe tövbe.
Tengri inancına göre ölüm kötü ruhlardan kaynaklanmaktaydı ve ölmek yerine uçmak kelimesi kullanılırdı. Ayrıca eski Türklerde ölüm zamanı ile defin zamanı arasında zaman farkı bulunmaktaydı. Ölünün arkasından yas tutulur ve ölen kişinin akrabaları yüzlerini bıçakla çizerek ağlarlardı. Bu işleme kan ağlamak denirdi. Ölen kişinin çadırı etrafında gün boyunca akrabaları ve en iyi askerleri at koştururlardı. Ölen kişinin başka bir dünyaya gittiğini düşündükleri için mezarına zırh ve savaş aletleri gibi yaşarken kullandığı eşyalar konulurdu. Mezar taşı veya anıt olarak ise mezar başına balbal dikilirdi. Balbalın büyüklüğü ve görkemi mezardaki savaşçının ne kadar insan öldürdüğüyle ilgiliydi ve öldürdüğü her insanın öteki dünyada onun kölesi olacağına inanılırdı. Ölünün arkasından ailesi
Bir nevi reenkarnasyon işte ya bu inandıkları şey.
Gibi aynen.
Diğer dünyaya eşya götürme şeyi, ritüeli.
öteki dünyaya beraber gitmesi için ölen kişinin atını da kurban ederdi. Atın kafasını ve derisini mezarın başına asarlar, ayrıca atın etini de ölü yemeği olarak ahaliye dağıtırlardı.
Yani bu hayvanlar insanlardan ne çekmiş ya.
Ölü insanlarla oluşturulmuş beş korkunç mekan adlı diğer video
İstemiyoruz. Güzel video, güzel içerik, güzel content.
Tövbeler olsun.
Yani
Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şaltırabilirsiniz.